Selahattin Atamtürk Kütahya vekili Efendimiz'in. Sonra Efendimiz onu İsmail Ağa'ya imam olarak tayin etti. Fikri Hoca'dan sonra yani yaş haddinden 65'i geçmişti. Efendi Hazretleri ne buyurdu? Bu zamana kadar mihrap boştu, cami boştu. Yani Selahattin Hoca gelmekle mihrap doldu, cami doldu. Ne demek bu? Yani vazife yapmıyordu, ehil değildi. Selahattin Hoca bu işin ehli olduğu için Selahattin Hoca gelmekle cami imam gördü.
Şöyle bir şey dolaşıyor, işte mihrap boştu. Çok büyük bir iftiradır. Böyle değil bu sözün aslı. Çünkü söyleyen kişiyle ben bu konuyu tartışmıştım. O hocamız dedi ki işte Selahattin Hocam imam olunca Efendi Hazretleri buyurdu ki mihrap sahibini buldu. Tabii. Niye? Fikri Efendi 10 küsür sene zannediyorum imamlık yaptı Efendi Hazretlerimize. Emekliliği geldi. 65 yaş olunca mecburen emekliye ayrılması lazım. O zaman hani bir imam arayışı vardı. Biz Efendi Hazretlerimize isim söylemiştik. Efendi Hazretlerimizle bu mütalayı yapmıştık heyet olarak. O yüzden Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki mihrap sahibini buldu. Niye? Mihrap boş. Fikri Efendi emekli oluyor. Mihrap sahibini buldu. Efendi Hazretlerimizde ben kaç kere şahit oldum. Seferden gelirdik böyle bir yere gittiğimiz zaman. Efendi Hazretlerimiz Fikri Efendi'yi görünce böyle derdi ki sen burada olunca ben rahat ediyorum. Ve Efendi Hazretlerimizden şunu çok duyduk. Fikri Efendi melek gibi bir adamdır. Melek gibi bir adamdır.